Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi öğrencileri, yirmi üç Nisan'da hasta çocuklara bayram sevincini yaşattı.
Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi, NEVÜ, Semra ve Vefa Küçük Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü öğrencileri, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Nevşehir Devlet Hastanesi Çocuk Servisi'nde yatan çocuklarla birlikte kutladı. Araştırma görevlisi Doktor Bahriye Kaplan'ın koordinatörlüğünde ve hastane yönetiminin katkılarıyla gerçekleştirilen etkinlikte gönüllü olan çocuk sağlığı ve hastalıkları hemşireliği dersi öğrencileri Nursena Ergün, Osman Can, Elif Yılmaz ve Züleyha Yokuş, yirmi üç Nisan ruhunu hastaneye taşıdı. Hastane palyaçosu eşliğinde oyunlar oynayan öğrenciler, çocukların gelişim dönemlerine uygun hediyeler dağıttı. Festival havasında geçen etkinlikte çocuk servisini süsleyen öğrenciler, çocuklarla birlikte bir de pasta kestiler. Hasta yakınlarının memnuniyetle karşıladığı etkinlik, herkesin neşe dolu bir gün geçirmesini sağladı.